Hüdapar'ın AK Parti listelerinden 4 milletvekiliyle meclise girmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi herkes girdi. Şu anda girmeyen yok meclise. Değil mi?
Ne demek abi o?
Ben bile herkes girdi. Bu ne demektir?
Ha, anladım.
İyi, kötü, yanlış, doğru. Şu anda hak eden, hak etmeyen herkes girdi. Ben iletişimciyim. Radyo, televizyon mezunuyum ben.
Meslektaşız yani.
52 yıllık çalışma hayatım var. Sanatçıyım aynı zamanda. Böyle bir devir, böyle bir zaman görmedim. Şimdi bu Türkiye'nin kendi halinin bir özeti. Bir insan %1 oy alır da 10 tane milletvekili çıkarır mı? Çıkarır. Türkiye burası. Pazarlıklar, çıkarlar, menfaatler, hep bu iş böyle gitti. Ama diyeceksin ki bu hep böyleydi. Hayır, bu kadar değildi. Bu kadar değildi. Onun için şu anda parlamenter sistemin anlamı da kalmadı. Sıfırdan kurulması lazım. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben 60 ihtilalinde doğmuş bir çocuğum. İhtilali gördüm. Her türlü darbeyi gördüm. Onların içinde oldum. Ege Üniversitesi'nde okudum. Her türlü olayın içine girdim. Ama siyasete girmedim. Neden? Babam siyaset adamı olduğu halde. Neden? Siyaset bu değil. Siyaset yönetim bilimidir. Bir fikir olur. Onu toplarsın, yönetirsin. Şimdi sen bu siyaset olmadan nasıl yöneteceksin memleketi? Bu siyaset değil hocam. Bugün yapılan pazarlıklar sadece memlekete paylaşımıdır. Kimsenin umurunda değil. Ne deprem umurunda, ne sel umurunda, ne pahalılık umurunda. Konuşuluyor mu bugün? Bugün televizyonda konuşulan o değil ki. Ekmek olmuş, ekmek 5 lira değil mi? 50 lira olması lazım. Sen bir söylüyorum.
Seçimden sonra ne olur ekmek?
Peki peynir, ekmek 5 lira. Peynir kaç para? 250 lira.
Eyvallah.
Et kaç para? 350 lira.
500 lira baba et ya.
Bir dakika şimdi. Niye ekmek 5 lira o zaman? Şu anda 20 lira olması lazım ekmeğin.
Eyvallah.
Anlatabildim mi?
Yani eti 500 lira olduysa eyvallah.
Bir tek ekmek mi yiyoruz biz? Kusura bakma. Soğan 30 lira, 20 liraydı. Şimdi hadi 8 lira 10 lira.
Düştü biraz, evet.
Düşecek. Hayır, düşecek. Ama memleketin ne ekonomisi ekonomi, ne sosyolojisi sosyoloji, ne bilimi bilim, ne sanatı sanat. Ben sanatçıyım, sen mi söyleyeyim? Şu anda ben 4 senedir sanat yapacak yer bulamıyorum. Sanatçıyım ben. Besteciyim, radyo televizyonda okumuşum. Radyolarda, televizyonlara ben programlara çıkıyorum.
Eyvallah. İsim ne?
Kim dinliyor?
İsim ne efendim?
Benim adım Mustafa Dalçam. YouTube'da eserlerim var, bestelerim var, her şeyim var.
Eyvallah.
Konser düzenliyorum, toplu mücadele ediyorum. Ama şöyle bir şey, sanat da kalmamış, bilim de kalmamış, ekonomi de kalmamış. Sıfır, pazartesi sabahı sıfırdan başlayacak. Ama sıfırdan başlamayacağız. Eski şeyler yine gelecek, yine bizi almayacaklar. Kendi aralarında bir şey dönecek. Bu kadar basit. Benden bu kadar.
İyi bulmuyorum, olumsuz buluyorum. Bizim tavrımıza, bu ülkenin yapısına ve insanların temel düşüncesine farklı. Neden derseniz kabul edilebilir bir düşünce değil. Öncelikle bunun Sağlam bir iradeye sahip olup olmadığını halk tarafından bilinmesi gerekiyor. Bu konuda ben bu ülkenin vatandaşıyım, elbette ki herkesin hak ve özgürlüklerinin iyi bir şekilde uygulanmasını isterim. Ama bu tarzda uygulanabilen bir sistemin halk tarafından kabul edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Bence pek uygun bulmuyorum yani.
Eyvallah.
Açık söylüyorum gerekirse.
Tayyip Erdoğan neden böyle bir şey yaptı?
Bu konuda Cumhurbaşkanımızın bu görüşe sahip olmasına saygı duyuyorum. Böyle bir yorum yapamayacağım bu konuda.
Eyvallah. Yine Hizbullah, pardon, Hüdapar'ın Genel Başkanı milletvekili seçildiği tarihten sonra bir açıklama yaptı. Kimsesiz kadınları sahiplendireceğiz dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz beyefendi?
Şimdi insan varlık olarak yüce bir yetkiye sahip olarak yaratılmıştır. Yani bu bir mal, bir eşya değil ki sahiplendirilsin. Netice itibariyle insan temel hak ve özgürlükleri var. Kimse kimseye sahiplenemez. Ancak kurulan sosyal derneklerde, federasyonlarda belli ölçülerde yardımcı olunabilir. O da rehabilite edilme şartıyla.
Hı hı.
Kim kime sahiplenebilir? İnsan özgürdür. Özgür bir varlıktır insan.
Nasıl bir acaba kafalarının zihinlerinde böyle bir söylemde bulundular? Nedir bilincin altında yatan duygu? Neyle, hangi mantıkla söylediler acaba?
Bu düşüncenin neye bağlı olduğunu bilemiyorum ama şu bir gerçektir. Yani toplumumuzda farklı görüşler zaman zaman oluşabiliyor. Fakat insanın insana saygısının en üstün düzeyde olması düşüncesindeyim, kanaatindeyim ve bunu onaylıyorum. Hiçbir şekilde kimse mal değildir. Kimseye kalkıp da biz size sahipleneceğiz, biz şu duruma getireceğiz denmez. Onların temel hak ve özgürlüklerini karşılayın, temel ihtiyaçlarını karşılayın, ekonomik ihtiyaçlarını karşılayın. Onları belli bir seviyeye getirin. İnsan olmanın şerefini onlar kendilerinden çok çok daha kim bu sözü söylüyorsa bence düşünmesi lazım diye fikir sahibiyim yani.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Değerlendiriyorsunuz.
Şerefsizlik. Şerefsizlik.
Neden abi Tayyip Erdoğan böyle bir şey yaptı? Ne olacak abi peki böyle?
Söyleyecek başka bir şey yok ya. Ülkeyi satıyorlar kardeşim, satıyorlar.
Abi bir de milletvekili seçimleri bitti, sahiplendireceğiz dedi.
Bittikten sonra O da kadınların problemi.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
O kadınlar onu düşünsünler. Yani ben layık olan kadınlar için söylemiyorum. Onları destekleyenler için söylüyorum.
Bekle bakayım. Bekle, bekle, bekle. Gitme, gitme. Eyvallah baba.
Çok şey var da yani.
Gitmeyin çocuklar. HÜDA PAR, Hür Deva Partisi'nin AK Parti listelerinden 4 milletvekiliyle meclise girmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Saçmalık. Saçmalık tamamen yani. Ama onlar zaten onları tutuyordu yani. Yani doğal hani. Ama çok saçma bir şey yani, ne bileyim. Zaten <laughs> ne HÜDA PAR diye biri o bir şey oluşum bile olmaması gerekiyor. Artık Türkiye Cumhuriyeti bunları kaldırıp.
Yani Hizbullah örgütü, terör örgütünün uzantısı olan bir parti.
Tabii canım yani uzantısı kesinlikle.
Artı
Türkiye Cumhuriyeti'nde yer almaması gerekiyor artık.
işte ülkemizde yalnız yaşayan kadınları sahiplendireceğiz falan diye bir söylemde de bulundu başkanları.
Hayvan yani yerine koyup Kedi köpek misali sahiplendirmek ne demek? Koca isteyen kendi bulur zaten. <laughs> Yani bu saçma bir şey yani. Hani bize uymaz. Biz öyle sahiplenmek falan istemiyoruz. <laughs> Yani herkesin bir sahibi var Allah yani.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi ne desem?
Ne isterseniz onu söyleyin.
2 gün sonra kelepçe takarlar bana.
Düşüncenizi söyleyeceksiniz. Özgür ifadeyi ne kullanacaksınız hanımefendi?
Söyleyecek çok. Özgürlük Türkiye'de yok. 28 Mayıs'a kadar. 28 Mayıs'tan sonra Kılıçdaroğlu geldiği zaman özgürlüğümüz başlayacak.
İnşallah.
Suriyeliler gidecek.
İnşallah.
Hizbullah diye bir şey kabul etmiyoruz. Öyle bir şey yok yani.
Hüdapar'ı kabul etmiyor musunuz?
Hayır.
Hayvanları
Hayır.
Mecliste.
sahiplensinler.
Hayır.
Hayvanları sahiplensinler. Biz sahipliyiz zaten.
Hayır.
Eyvallah.
Hiç öyle bir şey yapamazlar.
Başımızda abilerimiz var, kocalarımız var yani.
Evet. Öyle ne demek? Kadınlar sahipsiz değil ki. Herkesin bir tane kocası var.
Tek eşlilikten yanayız biz. Tek eşlilikten.
Evet.
Eyvallah.
Çok sağ ol.
Öyle bir dünya yok yani, onların istedikleri gibi bir şey yapamayacaklar.
Her şey çok güzel olacak.
Evet, aynen.
Biz 28 Mart'ı bekliyoruz.
28 Mayıs.
Hepimiz için hayırlısı neyse Mayıs'ı bekliyoruz.
Mayıs'ı bekliyorum. Eyvallah.
Hepimiz için hayırlısı olsun inşallah.
Sağ olun.
Aynen öyle.
Ne?
Vallahi hiç hoş karşılamıyorum.
Efendim?
Hoş karşılamıyoruz.
Nasıl yorumluyorsunuz peki abi?
Nasıl diyorum ben? HÜDA PAR istemiyorlardı. Şimdi HÜDA PAR'ı içeri aldılar. Bu şekilde öyle. Demek menfaat işi bu işler ya.
Abi kimdir HÜDA PAR? Nedir HÜDA PAR?
HÜDA PAR kimine göre PKK'nın uzatı, Hizbullahçı, kimine göre ne bileyim anarşist, kimine göre herkes kafasına göre bir şey söylüyor.
Hizbullah.
Hizbullah'ın daha evvelden duymuştuk böyle hani insanları öldürdüğünü, şudur yaptığını falan diye.
Gaffar Okkan'ı Diyarbakır Emniyet Müdürü Diyarbakır Gaffar Okkan ve 5 polisi şehit ettiler abi.
Evet. Öyle bir şey duymuş. Tabi bunları hepsi varsayıp duyma yani. Tamam da bunları hep duyuyoruz. Yani gözümüzde bir şey görmedik esasında.
Ah be abicim, sen kaç yaşındasın baba?
Ben mi 58 yaşındayım.
Hatırlamıyorum o tarihleri sen.
Hatırlıyorum.
Nasıl duyuyoruz diyorsun?
Tamam da duyduk, olay yerinde yoktuk yani, onu söylüyorum. Hani dışarıdan duyduk hep.
Sadece dışarıdan söylenti olarak mı duydun yoksa?
Yok yok. Yani duyanlar görenler var yani.
O zaman abi duyduk, bir duyum değil ki bu, yaşanmış bir şey. Sanki yaşanmamış bir şey de hani öyle duyum üzerine söylenmiş gibi anlatıyorum baba ya.
Yaşanmıştır da. Yani sen kendince yorumluyorsun, ben de kendim
Değerlendiriyorsunuz hanımefendi.
Ben hiç yorum yapmayayım ya.
Neden?
Yapmayayım.
Siz bilirsiniz.
Teşekkür ederim.
yorumluyorum işte. Ben öyle şey görmediğim bir şeyi söyleyemiyorum yani.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim. Evet babacığım sağ ol. Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Nereden seyredeceğim? Bir dakika. Röportaj yapıyorum.
Buyur abi.
Harikasın.
Ne konu ne?
Eyvallah. Konu abi HÜDA PAR AK Parti listelerinden 4 milletvekiliyle meclise girdi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani düşmanlar içimizde ne olacak işte.
Ne olacak peki abi böyle?
Benim düşüncem şu. FETÖ de böyle yavaş yavaş girmişti.
Evet.
Bunlar da yavaş yavaş giriyor. Ondan sonra yine kandırılmış diyecekler. O kadar tabii.
Diyorsun.
Kandırılmak kolay.
Doğru mu?
Bilmiyorum. <laughs>
Sonra kandırıldık derler yani. O yüzden onlar için terör örgütü değil ama bizim için terör örgütü.
Abi ne olur peki mecliste olmaları nasıl avantaj getirir mi yoksa halka bir faydaları olur mu?
Yok canım, ne halka faydaları olacak yani halk bize dediğim gibi aynı FETÖ'nün kuruluşu gibi onlar da böyle yavaş yavaş içeri girdiler.
Evet.
Sonra bunlar da işte yavaş yavaş içeri alıyorlar. Sonra 10 sene sonra eğer ki bunlar sanırım gitmeyecekler böyle giderse bize yine bunu kandırıldık diye ortaya çıkarlar. Bu kadar basit.
Eyvallah.
Başka şey yok yani. Bildiğin terörist adamlar açık kendi açıklıyorlar. Kendileri söylüyorlar. Ondan sonra da bir sene, ne bu 5-6 sene önce beraber oldukları HDP ile şimdi başkası olunca düşman oluyor. Onlarla olunca dost oluyorlar. Hep böyle.
Aynen. Eyvallah.
Yarın bir gün HÜDA PAR CHP ile işbirliği yapsa ona düşman derler. Aynı klasik işte klasik Türk halkı.
Eyvallah. Başkan bir açıklama yaptı başkanları. Kadınların, kimsesiz kadınları sahiplendireceğiz dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce kendi eşinden başlayabilir mesela. Yani öyle yaparsa biz de deriz ki iyiymiş veya kendi ailesindeki kızından falan başlarsa biz de deriz ki güzel bir şeymiş, biz de yaparız ya, problem yok.
Eyvallah. Sağ ol.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılmış en büyük hakaret olarak görüyorum.
Ne olacak peki böyle abi? Nereye kadar gider bu?
Atatürk devrimlerine karşı yapılmış bir harekettir ve bunun işbirlikçileridir bunlar da.
Eyvallah. Yani Recep Tayyip Erdoğan hangi mantıkla abi onları aldı koltuğunun altına? Yani neden ihtiyaç duydu HÜDA PAR gibi partiye?
Seçilebilmek için. Yani bir oya dahi ihtiyacı var.
Ne kadar oyu var ki yani Hüdapar'ın?
İşte bıçak sırtı bir oy var. O nedenle Hüdapar'ın 50 bin, 30 bin, 80 bin neyse o kadar oyuna da ihtiyacı var. Bir de tabii Tayyip Erdoğan'ın geldiği ideoloji de Hüdapar'ın ideolojisine yakın. Ama Hüdapar'ın tabii o ideolojiden bir de milliyetçi çizgisi var. Kürt milliyetçisi, şeriatçı bir çizgisi.
Evet.
Onu da ortaya koymak lazım. Ayrılıkçı bir harekettir. PKK'nın bir versiyonudur.
Eyvallah. Eyvallah. Kadınları kimsesiz kadınları sahiplendireceğiz diye bir açıklama yaptı başkanları. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kadınlar köpek mi? Sokak köpeği mi? Kadınlarımız bu söze dikkat etsinler.
Eyvallah baba.
Başka söyleyeceğim yok.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben
Hanımefendi.
Valla hiçbir şey söyleyemeyeceğim.
Neden?
Bu beyin bizde olduğu müddetçe biz her yere girebiliriz.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz?
Ben bir şey diyemeyeceğim.
Vallahi abi HÜDA PAR, ya HÜDA PAR nedir abi, kurban olayım. HÜDA PAR ben yeni bir parti, yeni çıkan parti.
Evet abi. Kim abi HÜDA PAR?
Vallahi Hüdapar kimdir, nedir bilemiyoruz ki.
Kim? Nereden gelmiş bunlar abi?
Zaten bilsek cevabını zaten net bir şekilde veririz. Ama bilemediğimiz için cevabı da bilemiyoruz yani.
Eyvallah. Eyvallah.
HÜDA PAR tanımıyoruz. Öyle.
Hiç ya hakkında bilgi sahibi değil misin abi?
Hiç hakkında bilgi sahibi değilim abi.
Eyvallah.
Zaten İzmir'in bellidir kısımları, kesimleri.
Kararı?
Bellidir, karar bellidir. Halk inşallah kalesi zaten bellidir İzmir'in. Herkes de bunu biliyor. Oylar tabii ki de Kemal Kılıçdaroğlu inşallah. Allah'ın izniyle.
Eyvallah baba. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah
Nasıl değerlendirebilirim ki ya, Hizbullah'ı meclise sokmuşuz işte. Nasıl bir değerlendirme yapabiliriz?
Vallahi bilmiyorum hocam.
Gaffar Okkan'ın katillerini meclise sokmuşuz. Nasıl yaptık, niye yaptık bilmiyorum. Onu düşünüyorum zaten ben.
Vallahi.
Nasıl çıkarırız bunları bir daha meclisten? O da bir muamma. Bir şekilde meclisten bunların çıkarılmaları gerektiğini düşünüyorum.
Eyvallah. Yani eyvallah, çok fena olacak. Peki abi onlar hakkında dediğiniz gibi mecliste olmaları ülkeye ne getirir ne götürür?
Mecliste olmaları ülke açısından çok zararlı olduğunu düşünüyorum. İkinci turda Kemal Kılıçdaroğlu başkan seçilirse biraz yetkileri kısıtlanır. Yani umarım Kılıçdaroğlu'nu başkan seçtirebiliriz ülkeye.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.